Arkadaşlar, bugün yürüyüşe başlıyoruz. Birinci gün.
Şimdi bizi çek. Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu da arkadaşım Ata. Böyle her gün size yürüyüşte birinci günümüz, ikinci günümüz veya 3, 4, 5 öyle öyle gideceğiz.
Şimdi arkadaşlar Türkan Saylan Parkı.
Ondan sonra 3, 3, 4, bir dakika Ata. Allah. 3, 4 adım atacağız. Ondan sonra da orada spor aletleri var. Onlara bineceğiz.
Sonra da 2 dakika.
Burası da
Sonra da başta işte ismini vermeyeyim, markete gireceğiz.
bir şeyler alacağız. Şöyle İzmir.
İzmir Tınaztepe Galen Hastane.
Şurası Tınaztepe Galen Hastanesi özel. Böyle şurası basket veya futbol yeri. Şimdi burası da yürüyüş yolu arkadaşlar. Yürüyüşe devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şu an
Üçüncü turda yok.
hayır, ikinci tur.
İkinci turdayız.
İkinci kur. Ata kaç kilometre yapmışız? <laughs>
Hemen başlatalım. Diyelim. Şuna kadar daha kilometre olmadığı için
Ha, daha yeni mi başladık? Tamam arkadaşlar.
saatinden görebiliyoruz. Arkadaşlar 5 tur attığımızdan sonra ekran çek biraz çıkartayım.
Şöyle biraz bizi gösterelim ya.
Arkadaşlar şöyle. Şimdi 5 tur attıktan 4-5 tur attıktan sonra 3-4 olsun, 5-4 olsun.
3-4 tur attıktan sonra hayır 3-4. Yoksa yetmez kanka, video kamera elinden çekiyoruz ya.
Bir şey olmaz.
İleriyi göstereyim arkadaşlar.
Böyle etrafı göstereceğim. Türkan Saylan Parkı.
<laughs> Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Biraz ben çekeyim ben.
Al kanka.
Böyle bunu etrafı döndürdüm şimdi. Şöyle gösteriyorum.
Mis.
Güzel Türk bayrağımızı göster.
Of, Türk bayrağımız şurada. Bir dakika arkadaşlar.
Dalgalanıyor.
Türk bayrağımızı göstereceğiz. Şurada dalgalanıyor gördüğünüz gibi.
Dalgalanıyor. Gel gel dalgalanıyor.
Şurada arkadaşlar. Şimdi heh. Tamam.
Arkadaşlar belki bir gün istediğiniz zaman bisiklet videosu da gelebilir.
Evet.
Eğer arkadaşlar like gelirse, öyle bolca like gelirse bisiklet, yani bize göre daha yüksek abonelerimiz arttıkça daha da fazla şey isteyeceğiz.
Yani 50-100 like gelirse.
Şunu çek Türk bayrağını. Bakın şu ağaç geçsin.
Şurada Türk bayrağı arkadaşlar şurada. Bakın. Ne mutlu Türk'üm diyen arkadaşlar.
Dalgalanıyor.
<laughs> Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle arada kamerayı çevirince bizi göremiyorsunuz. Özür dilerim çünkü ağaçlar olduğu için bizi çok gösteremiyor.
Bir de insanlar geçti.
Bir de insanlar geçiyor, direkt şöyle böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Hadi şimdi bizim arkadaşları göster.
Şurada da bizim arkadaşlar maç yapıyor. Şurada hemen yakınlaştıralım. Şöyle çok yakınlaştırmayın. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gösterelim canım.
Aynen.
<laughs>
Biz bugün hatta arkadaşlar zaten beni tanıyor.
Evet. Minecraft veya futbol videolarından.
Videolarından. O şunları çek şimdi.
Evet. Şöyle arkadaşlar. Burada ata. Burada şöyle gösterilen arkadaşlar.
Bomboş binayı dedim.
Bu kamerayı silelim ata. Kamerayı sileceğim ben. Kamera çok şey yağlı.
Fener de yok ki.
Ha, feneri yaktım arkadaşlar sizin için. Şarjım biter ama hemen.
Bitsin bir şey olmaz.
Şöyle bizi daha net. Ya saçımız başımız kötü oluyor ya.
Neyse rüzgardan bir şey olmaz.
Rüzgardan oluyor hemen.
Şimdi bakayım hemen kaç kilometre olmuş. 25 kilometre. Eksi 0.26 kilometre olmuş.
Yani 26 kilometre o.
Ha, 0.26 kilometre.
Uf. Bu arada bu kaçıncı tur? 4 mi?
Bu bekle bekle.
3. 3, 3, 3.
1, 2, 3 tur oldu arkadaşlar.
Bu tur bitince 4 oluyor.
Sonra
Belki de markete gideriz.
hayır, sonra markete değil spor yapacağız.
Evet.
Sonra atıştırmalıklar, sonra tekrar oyun. Yani şey tur. Okey. Sonra arkadaşlar spor aletlerine geçeceğiz.
Arkadaşlar bu kalp size gelsin.
Onu tamamlayın.
Tamamlayın arkadaşlar bunu.
Ben de yapayım.
Ata o ne oğlum şeydeki şöyle. <laughs> Tamam.
Neyse.
Arkadaşlar 2 gündür İzmir. Yani bayağı bir 2-3 haftadır İzmir çok sıcak. Ama dün ben
Ve sıcaklardan dolayı ve rüzgarlardan dolayı
sokağa çık. Arkadaşlar bir de sokağa çıkma yasağı çıktı İzmir'de. Sıcaklardan dolayı.
aynen.
Yani 1-2 hafta önce.
Bir de arkadaşlar bir şey diyeyim. Sıcak ve rüzgar olduğu için maalesef ormanlarımız yanıyor.
Evet. İzmir, Bursa.
Yani ne demek, ne diyebiliriz ki?
Her yer.
Bu bizi çok üzüyor maalesef.
Bir de İzmir'de çam ağacı bayağı olduğu için çok yanıyor arkadaşlar.
Yani her yer.
Her yerde arkadaşlar.
Yani İzmir zorbalanıyor.
Neyse.
Aynı şekilde Bursa.
Bursa, Malatya'da var mı?
Aa, öyle.
Kanka bir de Mersin 55 mi 50 mi ne derece?
Biraz çeksene.
Nereye?
Yine Türk bayrağımız.
Allah. Arkadaşlar belki size futbol maçı da çekebiliriz.
<laughs> O da
O da like gelirse. Like ve abone.
abone gelirse size mükemmel futbol maçları, mahalle maçları.
Yani direkt mahalle maçı diye geçiyor ya. Ne kanka, Şampiyonlar Ligi'ne mi çıkıyoruz?
Sonra saat 8'de Şampiyonlar Ligi maçı mahalle alt liginde. <laughs>
Duralım biraz. Ben de kilo olduğu için yoruluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bakın, bir bana bakın, bir de şuna bakın.
54 kiloyum arkadaşlar ya.
Çocuk daha ne istesin ya? Bu yorgun böyle kalsa.
Ata dur.
Bu yorgunlukta Çınar'ın tabii de. Ne haber?
Şöyle çekeceğim. Yürüyüş ki.
<laughs>
<sighs> Bu dördüncü adım oluyor değil mi? Şimdi markete gidiyoruz ha. Dördüncü adım.
Hayır, spor yapacağız.
Ha doğru, spor ya. Ay, benim işim gücüm de boğaza gitti bugün. Almışım arkadaşlar, pardon. Ata koşma. Mustafa basma. Mustafa basıyor. Mustafa gitme. Mustafa gidiyor. Ha?
Mustafa'nın sonu hali.
Hı? Arkadaşlar şimdi de spor yapacağız şöyle. Buradan şöyle sağa döneceğiz.
Soldan gidelim. Şimdi bana ver biraz, ben tutayım.
Ah.
Şöyle. Bakın arkadaşlar, tam şurada spor aletleri var. Biz oraya gidiyoruz. Arkadaşlar biz tam buradan çıktık yola. Böyle gittik. Buraya geldik tam tamına. Öyle tam tamına 4 tur attık. Şurada Çınar.
<laughs> İki senin için. Hemen başlayalım. Telefonu şuraya koyalım. Ya da birbirimizi çekelim. Şu an ben oturuyorum ya. Ben çekeyim.
Ata ver. Hayır ver ver bekle. Bak aklımda bir tane plan var arkadaşlar. Şöyle koyacağız.
He.
Böyle kafamızı koyacağız. <laughs> Şimdi 5 kere
Arkadaşlar biz şu an şöyle şey yapıyoruz. Bak şöyle. Ben bunu yapıyorum. Çınar da şöyle bir hareket yapıyor. Şuraya şöyle koyalım.
24, 25, 20.
Sen ben çok çıkmayabiliyorum çünkü benim şeyim az. Şu an.
Oturaklı arkadaşlar bisiklet.
Arkadaşlar ben şu an çıkabiliyorum.
Allah telefon düşüyor.
Düşmesin.
Ada suyu mu? Suyu?
Su çantamda biraz sonra veririm. Bulaya çıkacağız.
Nasıl? Hayır en son elimdeydi ya. Orada kaldı.
Ben burada. Nerede?
Dükkanda.
Tamam bir şey olmaz. Onu ben düşüyorum. <laughs> Ben gidiyorduk arkadaşlar. Biz
Şimdi diğer harekete geçiyoruz arkadaşlar. Gel Ata.
şu an şimdi yer değiştiriyoruz.
Ama telefonu unutmayalım.
Yer değiştiriyoruz. Yer değiştiriyoruz.
Ha doğru. Ay bir an unuttum.
Şimdi arkadaşlar yer değiştiriyoruz.
Telefonu şöyle haznedelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer ben daha iyi gözüküyorum çünkü bunda şöyle çekeyim bir dakika. Hop aynen.
Ata sen beni arka kamerayla göster.
Tamam gösteririm ben sana. Şimdi gösterelim. Hop. İşte burada gariban arkadaşımız ben.
Aç kapıyı. Mi mi mi. Arkadaşlar veya yani bu videoyu ya sevdiniz ya sevmediniz. Yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen yorumlarımız her zaman açık.
Evet. Arkadaşlar ya bir de Davinson Sanchez'i videoyu çok az görmüşsünüz.
Ha?
Ayıp, ayıp oluyor Davinson Sanchez'i. Video var ya Ravaşatay'la.
Ha doğru. Arkadaşlar gördünüz mü? Yani seviyorsanız videoları beğenin yani. Beğenin.
Beğeni ve abone bize lazım.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Büyükler için her like 1 TL ama çocuklar için her like hiçbir şey yani bizim için.
Çünkü daha küçüğüz.
Biz sadece sevilelim diye video çekiyoruz yani sizin için.
Siz sevinin, siz mutlu olun.
Ağladığınız günlerde bizi izleyin, mutlu olun diye. Şimdi diğer harekete geçelim. Hop.
Allah.
Aa, gözüme toz kaçtı. Arkadaşlar şimdi ikimiz de şu hareketi yapıyoruz.
Ver ver ata. Ata ver ben.
Şöyle göstereyim.
Ama şuradaki siyah ver. Ver ata. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle şu siyah yerleri değdirmeyeceğiz. Birazcık da böyle tutacağız. Ata da böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an hiç...
Şu an benim kafam gözüküyor.
Çünkü kamera sende.
Kamera bende, doğru.
Şöyle birazcık açık tutalım arkadaşlar bacaklarımızı. Bacaklarımızın kenarları esnesin güzelce.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm. <gasps> Temiz hava.
Valla doğa keyfi ya.
Ha?
Doğanın hem yapay zeka, işte yapay zeka, hem yapay etraf, hem de yer değiştirmeye gerek yok.
Yapay zeka mı? Gel ata yer değiştir. Bence yer değiştirmeye gerek yok. Aynısı.
Şimdi
Gel. Oo, rüzgar. Şimdi
biraz şey, sen onu yapabilir beni çek çünkü ben burada biraz zorlanabilirim.
ben bunu yapamıyorum arkadaşlar.
Şunu alsana, çantayı alsana.
Ver.
Arkadaşlar biraz kilolu olduğu için arkadaşlar.
Ben kendimi bile çok kaldıramıyorum arkadaşlar. Böyle. Bunda böyle duracağız arkadaşlar. Tamam Ata, şimdi sen de beni çek gel. Of, profesyonel.
Aynen, sen çekeyim.
Şöyle.
Hem ben arkadaşlar bu ona göre en kolay.
Ya bu en kolay. Bundan binemiyorum ki çantada.
Arkadaşlar sonra çıkacağız. Tutunca.
Hayır Ata. O yok.
Ya ben yaparım.
O yok.
Ben yaparım ya.
Sen yaparsın.
Arkadaşlar şu insana şöyle. Hatta şöyle dik biraz dik.
Allah. Ay köpeğe ver.
Arkadaşlar köpeğin tatlılığına bakın. Hadi Çınar bak artık buraya. 2 saattir bir yere adam çekiyor. Bak. O da bir elim gözükmüyor. Ama Emir gelmiş arkadaşlar şu an. Öyle.
Şimdi diğer hareket. Ata ver, ben tutarım bunu.
Ben onu yapmadım ama.
Ha, Ata yapıyor şimdi. Şöyle gösterelim.
Merhaba.
Hadi gel Ata. Yap birazcık daha.
Bakın çekiyor. Tamam hadi geliyorum.
Hadi gel. Şimdi diğer hareket. Böyle bunlar böyle Allah hareket ediyor arkadaşlar. Bunda çok fazla Ata yavaş yap çünkü telefonu tutuyorum.
Ay Özkan gelmiş.
Yok. Gelmemiş. Bu da ben. Şöyle arkadaşlar.
Ama Emir geliyor.
Gel uzaklaş. Hadi yakın kal.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşımız geliyor.
Biraz fazla konuşabilir.
Gelecek buraya. Birazcık da kötü şey söyleyebilirler.
Çünkü onlar çok
Şımarıklar biraz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burası İzmir Bornova. Pardon,
İzmir Bayraklı.
Bornova Belediye geçiyor.
Dumlupınar Caddesi.
Manavkuyu Mahallesi.
Manavkuyu Mahallesi.
Şöyle diyeyim arkadaşlar size. Burası Türkan Saylan Parkı. Gerçekten büyük bir.
Arkadaşlar ben burada doğdum ama Amasya'da yaşıyorum. Aa, büyük babam geliyor. Dur Ata. Dur Ata, bekle. Şurada büyük babam geliyor arkadaşlar.
Adamlar çok göremiyor ama.
Çok göremezsiniz arkadaşlar. Şöyle. Allah Ata. Şimdi diğer hareketler.
Hadi gel geçelim.
Ama bence buna gerek var mı? Evet. Şöyle arkadaşlar.
Ben de buradayım arkadaşlar. Ben senin yanına geleyim hatta. Şöyle daha rahat olur.
Evet. Vın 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 vın. Şöyle biraz daha yapalım. Şimdi şöyle.
Biraz uzaktan çek de lan bana istiyorsan. Şöyle çekeyim.
Hop. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar, şimdi bu harekete geçiyoruz. Hop. Şimdi bak arkadaşlar.